Merhabalar, ben Engin Usta. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir muz tatlısı yapacağız. İsmi muz kızartması. Uzak Doğumuzun çok popüler bir muz kızartmasını ben şöyle tasarladım. Muz dolma kızartması yapacağız bugün. Biraz zorlayıcı ama damakta vurucu bir tat yaratacağız. Hemen tarifime başlıyorum. Burada benim ayçiçek yağım var. Kızartma yağım, ayçiçek yağım var. Bununla beraber kızartacağız. Ben hemen bunu güzelce ocağıma koyup kızgınlaştıktan sonra dolmamı yapıp güzelce kızartacağız. Benim burada unum var. Mısır unum var. Suyum var. Şekerim var. Toz şeker. Cevizim var. Antep fıstığım var, toz. Antep fıstığım var, tane. Ve balım var, süzme balım var. Ve iki tane güzel muzum var. Hemen başlıyoruz. Muzumuzu, bir tane muzumuzu güzelce soyuyoruz. Güzel bir süs muz seçmemiz gerekiyor. Bunun tam damar yerinden, yani şu iz yerinden, şöyle iz yerinden şöyle bıçakla dolmamızı yapmamız için şu iz yerinden çok böyle bir, bir santim buradan, yarım, yani yarım santim buradan, yarım santim buradan, toplam bir santim pay bıraktım ve muzumuza şöyle bastırıyoruz yavaşça. Sonra muzumuzu şöyle yaptık. Biraz daha yapıyorum ve muzumuzun parmağımızla böyle ortasına bastırdık. Böyle ha, açtık, gemi gibi oldu muzumuz. Ben bu muzumuzun içine cevizimi, yani şöyle anlatayım ben size. Cevizimle fıstığımı aldım. Yoksa sadece ceviz de yapabilirsiniz. Bunlar da yoksa hiçbir şekilde, bu malzemelerimiz yoksa evimizde sadece muzdan da yapabiliriz. Yani sadece muzu da kızartabiliriz. Bu tarif yani pratik bir tarif aslında baktığımız zaman. Yani direkt muzu sosumuza batırıp da kızartıp üstüne bal döküp de yiyebiliriz. Yani güzel bir tarif veriyorum. Biraz bir zorlayıcı tarif vermek istedim ben muz hakkında. Muzun böyle o sinir tarafını bıçakla vurdum ve muz dolma yapmak için şöyle bir gemi gibi bir, e, bana bir atmosfer açıldı. Şimdi böyle güzelce bıçakla cevizimle fıstığımı küçültüyorum.
Evet, küçülttük. Şimdi ben bunu muzumun içine dolduruyorum. Muzumun içine dolduruyorum. Ve şu üstten bastırıyorum böyle birazcık. Ve şöyle bastırarak kapatıyorum. Bastırarak kapatıyorum. Korkmayın. Yani bastırın. Korkmayın. Arkasında önü de bir olacak. Korkmayalım. Bastırdık. Biraz yine bastırıyoruz. Arkasından da. Evet, bastırdık. Şu anda benim muzum hazır. Muzumuz hazır. Şimdi bunun içini terbiyesini yapacağız. Yani kızartma için. Unumu attım. Şöyle ne kadar un attım? Bir fincan un attım. Az, az bir şey böyle bir tatlı kaşığı şekerimi attım. Böyle yarım bardak suyumu attım. Ve ben bunu karıştırıyorum. Biraz daha su istiyor. Biraz daha su veriyorum. Unumuzun yani kızartma için hamurumuz bu kıvamda olacak. Şöyle göstereyim. Yani bu kıvamda olacak. Koyulukta olacak. Çok az daha un istiyor. Biraz daha un attım. Şöyle olacak. İçinde şeker var. Su var, un var. Unutmayalım. Başka bir şey koymayacağız. Ve iyicene çırpıyoruz. Un olmayacak. Ha, bu biraz koyumtırak. Yani muzumuza direkt yapışacak. Şimdi ben burada e, dolmamı mısır unuyla güzelce ovacağım. Yani her yerini kapatacağım. Güzelce mısır ununa attım az bir şey muzumuzu yaptık. Ben muzumu şöyle ortadan ikiye böldüm ve birleştirdim böyle.
Korkmuyoruz. Böyle köfte gibi şöyle elimize alıp köfte gibi muzu şöyle ortadan ikiye böldük mısır unuyla. Şöyle, yani şöyle anlatayım ben size. Çiğ köfte gibi bastır gibi böyle yumuşattım muzumu biraz mısır unuyla tekrar kapadım böyle. Şöyle bir muz dolma elde ettim. Yani gördüğünüz gibi. Mesela bu çatlak veya kırık fark etmiyor. Birazcık mısır unu atıyoruz. Mısır unu atıyoruz ve böyle çiğ köfte yapar gibi biz arkasını bir önünü bir daha tekrardan sıkılmadan bir önünü bir arkasını biraz eritiyoruz muzun. Sonra mısır unumu bir sağını, yani bir solunu, yani bir arkasını bir önünü sürekli çiğ köfte gibi yaptık ve elimizle biraz zorlayıcı ürün oldu ama damakta iz bırakacak bir lezzet oldu. Ben bunu böyle yapmış olduğumun sosun içine bırakıyorum. Ve ben tavamı alıp muzumu alıp yola çıkıyoruz. Evet, şu anda muzlarımızı kızartmak için yağımı, tavamı ocağıma koydum. Şu anda kızma derecesine getirdik. Muzumuzu kızartıp afiyetle yiyeceğiz ve tadına bakacağız. Muzumu burada o yapmış olduğum sosuna atmıştım. Bunu yavaş bir şekilde döndürüyorum ve her yerine bulaşacak şekilde el yardımıyla elle atıyoruz bunu. Güzelce muzumu kapladım. Güzelce muzumu saldım. Evet, şu anda muzum güzelce kızarıyor. Afiyetle tatacağız, yiyeceğiz. Altı kısık. Çok altı yanık olmayacak. Hemen şu tarafında kızartıyoruz. Şeker olduğu için hamurda böyle biraz çıtırımlık veriyor. Muzumuza çıtırlık veriyor. Muzumuz kızarıyor.
Her yerini kapladık. Yani yapmış olduğumuz un, su, şekerden koyu bir benye gibi bir sos yaptık. Muzumuzu aldık, ona batırdık ve kızgın, çok kızgın değil, normal kızgın yağımızı attık ve sabırla bekledik ve orta, ortaya güzelce öyle kızaran bir muz kızartması çıktı ortaya. Ben buna ben tabağıma alıyorum. Şu çıtırlık, bu çıtırlık olacak. İçindeki şeker sayesinde bu çıtırlık elde ettik. Güzelce. Şu anda muzumuzu, kızaran muzumuzu koyduk. Çıtır çıtır. Balımızı aldık. Balımızı her yerine gezdiriyoruz muzun. Her yerini kaplayacak şekilde gezdirdik. Ve ben burada fıstığımı üstüne atmak istiyorum. Şimdi afiyetle tadına bakacağız. Muz dolmamız nasıl olmuş? Şöyle ortadan ikiye böldüğüm zaman içindeki o fıstık, aynı şöyle anlatayım. Aynı böyle tulumba tatlısını andırıyor. İçinde böyle fıstığı var, cevizi var ve balla böyle afiyetle muz dolmamızı afiyetle yiyeceğiz. Muhteşem olmuş. Bunu dondurma servis yaparken dondurma ile servis yapalım ki biraz muzu hafifletsin. Yani servis sunumundan bahsediyorum. Mutlaka yanında bir parça dondurma olsun. Sunarken dondurma birleştiği zaman bu muzun ağırlığını birazcık alacak. Aldığı için çok güzel böyle lezzetli bir muz akşam yemeğinde yemekten sonra sunabiliriz. Afiyetler olsun Engin Usta. Abone olmayı unutmayalım. İyi seyirler.